Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber güzel bir şey yapacağız. Tekrardan U F O oynuyoruz. U F O oynamıştık hatırlarsanız. En iyi tatlıları seçmiştik. Arkadaşlar şimdi de en iyi cipsleri seçeceğiz. altmış dört tur var yani toplamda altmış dört tane cips arasından seçeceğiz. Yani altmış dört tane cips var da elli sekiz tane mi ne seçenek var. Boş gelirse o yüzden atacağız. Başlayalım arkadaşlar. Bu olayı, yani oyunun olayını bilmeyenler için şu kameramı biraz küçülteyim. Oyunun olayını bilmeyenler için tek yapmanız gereken şey aralarında seçim yapmak ve en iyisini seçmek. Türk cips çeşitler diyor. Yani Türk çeşitlerinden seçeceğiz. Arkadaşlar bizim süper teşekkür özelliğimiz açıldı arkadaşlar. Süper teşekkür özelliğimiz açıldı. Aşağıdaki teşekkürler kısmından bağış yapabilirsiniz. Bir de videolar artık altmış F P S çekiyorum. Yani kaliteyi arttırdım. Arkadaşlar şimdi ben burada Doritos demek istiyorum. Doritos Taco demek istiyorum. Direkt geçelim. Ee, Amigo acı baharat çeşnisi hiç yemedim. Deniz tuzlusunu yedim. Arkadaşlar şunu yemedim ama biraz kötü şeymiş gibi duruyor. Dandik mi? Yani Amigo çok dandik de değildir, çok iyi de değildir. Orta seviye bir cipstir. Ama ben deniz tuzludan devam edeceğim. Çünkü biliyoruz. Bildiğimiz bir şey yemeyi tercih ederiz. Pringles Türkiye'den çekildi ama Pringles barbekü başka bir şey. Bak bu da güzel ama Pringles barbekü abi. Pringles barbekü başka bir şey. Pringles orijinal mi? Samba süt mısır mı? Tabii ki de Pringles orijinal arkadaşlar. Samba süt mısır yani böyle ucuzluk marketlerinde falan oluyor böyle. Pringles Türkiye'den çekilmesine rağmen seçmeye de- devam ediyoruz. Hala seviyoruz. Samba tırtıklı sade mi Lay's fırından mı? Lay's fırından. Lay's fırından hocam. Neden Lay's fırından? Çünkü arkadaşlar e, şu kameramı ayarlayayım. Arkadaşlar Samba çok aşırı iyi yani şey değil. Aşırı değil yani ama Lay's fırından başka bir şey. Ben Lay's fırından demek istiyorum ama bu Lay's fırından da tadını biraz azaltmışlar ya. Öyle bir şey farkı, fark ettim. Çerez'de kokteyl mangal mı yoksa Ruffles mangalda et tadında mı? Hocam sağdaki güzel. Bak soldaki biraz böyle tatlımtırak yani tatlı duruyor böyle. Sağdaki mangal tadı var. Sağdaki mükemmel bir şey. Patito acılı, ha bu şey boş geldi zaten, o yüzden mecbur bunu seçeceğiz. Ee, yani boş geldi derken altmış dört tur var ama mesela elli sekiz seçenek eklediyse altı tane boş şey geliyor. Kutu geliyor. Neyse. Arkadaşlar Samba nacho peynirli mi? Samba'nın yine acı baharatlısı mı? Ben bunu denedim. Bunda bir yağ tadı var. O yüzden yani çok sevemedim. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Hiç yani bunu da yedim. O, o seçtiğimi de yedim. Güzeldir. Amigo düz patates çipsi mi? Doritos Hot Corn mu? Doritos Hot Corn. Zaten Amigo mu Doritos mu diye sorsam ben Doritos derim. Doritos acılı falan olur. Güzel olur abi. Yenir. Yenir. Okey.
Amigo Nacho peynir çeşnili mısır cipsi mi? Yoksa Doritos Nacho mu? Doritos Nacho tabii ki de arkadaşlar. Amigo ile Doritos'u karşılaştıramazsınız. İkisi de aynı şeyden zaten. O yüzden ben Doritos demek istiyorum. Tadı daha güzel. Amigo'da böyle bir yavanlık var. Aa, arkadaşlar bu sağdaki ya. Yani pir, bak buna bayılırım. Kremalı soğanlı, kremalı soğanlı çok güzeldir. Pringles varken Türkiye'de ben hep bunu yerdim. Yani Pringles al, çok almazdım ama aldığım zamanlarda bunu yerdim. Ama sağdaki başka bir şey. Yani şu soğan aromalı, biftek aromalı, pardon, farklı bir şey. Bu arada arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın abi. Abone olmayı da unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar Nuts Pops peynir aromalı mı? Pringles Salt and Vinegar mı? Pringles'ın bu çeşidini yediğimi, yiyip yemediğimi hatırlamıyorum. Bunu da yemedim ama bu Pringles olduğu için her zaman daha kaliteliymiş gibi bir izlenim uyandırıyor bende. Ee, Patos Rolls mu, Patos baharatlı mı? Patos baharatlı kardeşim. Bunun tadı başka. Ee, burada seçmek durumundayız. Ee, boş olduğu için. Cheetos çat mı, Cheetos peynir mi? Cheetos peynir. Arkadaşlar bu da çok güzel ama Cheetos peynir aromalı. Cheetos peynir aromalı başka bir şey ya. Başka bir güzellikte. Aa, Samba klasik mi, Samba bar gibi mi? Samba barbekü. Samba barbekü. Samba barbekü diyorum. Çünkü ee, o bar barbekünün güzel tadı. Burada bunu seçmek durumundayız. Arası boş çıkıyor çünkü. Arkadaşlar Samba barbekü güzeldi. Çereza dev mi? Aa, bu devi yedim abi, bu mu? Arkadaşlar bu. Ben bunu yedim. Ben bu Chips Master'ı yedim. Kabuklu patates cipsi diyor. Güzel. Tadı güzeldir. Bunu çok yükselemedim ben buna. Buna çok yükselemedim. Hocam Chips Master baharatlı mı? Ha tamam aynen, bunu da geç. Ee, bunları geçelim arkadaşlar. Bu zaten bir sonraki turda azalacak. Ben dediğim gibi yani söylediğim üzere. Cipso ketçap mı, Lay's baharatlı mı? Lay's baharatlı eskiden çok severdim ama ketçaplı cipsler de çok güzel arkadaşlar. Şimdi tamam sağdaki ama yani böyle bilmiyorum ya. Sağdaki ama. Sağdaki ama. Samba barbekülü mü, Ruffles ketçaplı mı? Ruffles ketçaplı. Samba'nın barbekülüsünü o kadar beğenemiyorum ya. O kadar beğenemiyorum. Amigo pesto sos mu, Çereza sinema mı? Ee, hmm, pesto. Pesto. Ben bunu seviyorum. Aa, gerçi Amigo. Ben bunu Samba zannetmiştim. Ben onu Samba zannederek işaretledim ama okey ya, ben o sağdakine de çok yükselemiyorum dediğim gibi. Hocam burada yoğurt ve mevsim yeşillikli. Yoğurt ve mevsim yeşillikli arkadaşlar. Pringles peynirli mi? Ruffles peynirli mi? Ruffles peynirli. Ruffles peynirli mükemmel bir tada sahip. Mükemmel bir tada sahip. Hocam mükemmel bir tadı var. Çereza popcorn mu, Nuts Pops mu? Çereza popcorn kardeşim, burada onu seçeriz. Chips Coin mi, orijinal mi? Ruffles orijinal mi? Chips Coin ne kardeşim? Ruffles orijinal tabii ki de ya. Ruffles orijinal başka. Ya güzel, Ruffles orijinal güzeldir arkadaşlar. Amiga baharat aroma çeşnili taco mu? Doritos Extreme mi? Arkadaşlar valla Doritos ya. Doritos ya, Doritos. Doritos. Ee, arkadaşlar ikisini de bilmem ama hangisini yedin diye soru... Ya acı biberli daha güzel duruyor ya. Acı biberli sade cipsten biraz daha güzelmiş gibi duruyor. Cheetos fıstıklı mı Patito mu? Patito hiç yemedim. Cheetos fıstıklıyı da şöyle böyle severim. O yüzden fıstıklı diyeceğim yani. Şöyle böyle severim. Doritos Risk mi Patos acı baharat mı? Patos acı baharat hiç düşünmem. Patos acı baharat başka bir şey. Çok güzel. Ruffles orijinal mi Doritos Extreme mi? Ben buradan Ruffles, Ruffles orijinal derim. Ruffles orijinal derim arkadaşlar ben buna. Ee, böyle demek istiyorum izninizle. Ee, dediğim gibi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ya. Pringles barbekü mü? Chips Coin acı biberli çeşnili mi? Hocam Pringles barbekü ya. Yani çünkü ya sağdaki ne ki? Aa, Ruffles mangalda mı? Patito mu? Ruffles mangalda. Ruffles mangal. Ruffles mangalda et tadı var. Yani en azından varmış gibi. O yüzden ben Ruffles'ı seçeceğim hocam. Güzeldir. Cipso deniz tuzlu mu? Lay's baharatlı mı? Bence Lay's baharatlı abi. Deniz tuzlu dediği, yani orijinal dediği ya güzel ama böyle çok tuzlu ve bir yerden sonra sıkıyor ama Lay's baharatlı başka bir şey arkadaşlar. Lay's baharatlı başka bir şey. Aa, Pringles orijinal mi? Lay's fırından mı? Düşün düşün dur. Lay's fırından ya. Çünkü ee, öyle abi, Lay's fırından. İkisinden de çok yemem ama tırtıklı sade patates cipsi dediği daha güzel gibi duruyor. Patos baharatlı mı, Chips Master kabuklu patates cipsi mi? İkisi de baharatlı ama Patos'un şu şeyi güzel arkadaşlar. Güzel. Hakikaten güzel. Ee, abi sağdaki. Burada sağdaki. Burada sağdaki biftek aromalı. Biftek aromalı, soğan aromalı çok güzeldir. Patos acı baharatlı mı, Lay's klasik mi? Patos acı baharatlı. Patos acı baharatlıya bayılıyorum ya. Tadı çok güzel ya. Böyle acımtırak güzel bir tadı var ya hakikaten. Aa, Doritos Taco mu, Samba barbekü mü? Arkadaşlar. Yani bu, bunu çok seviyorum öncelikle soldakini ama fake atıp sağdaki diyeceğim. Soldakine bayılırım ama barbekülü. Aa, Doritos peynirli mi? Ruffles peynirli mi? Arkadaşlar Doritos peynirli daha, daha yumuşak bir tadı var ya. Doritos Nacho arkadaşlar. Güzel ya, tadı güzel. Arkadaşlar Pringles Salt and Vinegar mı? Lay's yoğurt ve mevsim yeşillikli mi? Arkadaşlar eğer doğru, yani şu an benim hangisini seçeceğimi tahmin edeyim. Şey, siz benim hangisini seçeceğimi tahmin edin. Eğer doğru bilirseniz bana abone olun. Hangisini seçeceğim abi? üç, iki, bir. Ben sağdakini seçiyorum. Hani böyle bir etkinlik yapma amaçlı söyledim bu az önce söylediğim şeyi. Bir anlamı yok yani. Samba taco mu? Çerezza popcorn mu? Bunun tadı biraz dandikmiş gibi ya. O yüzden biz patlamış mısırdan devam edelim hocam.
Sağdaki. Sağdaki. Peynir aromalı, böyle yağlı yağlı peynirli peynirli gelecek böyle mis gibi. Aa, Amigo Pesto mu Ruffles Ketchup mı? Ya arkadaşlar Ruffles Ketchup, çünkü Amigo'yu ben Samba zannederek seçtim. Doritos Hot Corn mu Samba acı baharat mı? Arkadaşlar Doritos Hot Corn. Yani ben burada e, Doritos Hot Corn demek istiyorum. İzniniz varsa. Ruffles orijinal mi Lay's fırından mı? Lay's fırından. Orijinal de güzeldir ama Lay's fırındanın yanında kimse kapışamaz hocam. Arkadaşlar acı baharatlı mı Doritos Taco mu? Oo. Hocam şimdi sağdaki güzel ama soldaki biraz daha güzel ya. Böyle garip bir tadı var soldakinin. Bir alt dip aroması var. Bayılıyorum abi ya. Ben soldaki demek istiyorum arkadaşlar. İnanamayacaksınız belki ama ben soldaki diyorum. Ruffles ketçap mı mevsim yeşillikli mi? Ruffles ketçap. Burada ketçaplı. Burada ketçaplı cips severiz. Hocam Amigo tırtıklı sade patates cipsi mi? Patos baharatlı mı? Bence burada arkadaşlar kesinlikle ee, yani sağdaki. Sağdaki. Pringles barbekü mü? Doritos Hot Corn mu? Hocam burada Pringles barbekü biraz daha ağır basar ya. Burada biraz daha Pringles barbekü ağır basar. Doritos Nacho mu? Cheetos peynir aromalı mı? Keşke Cheetos peynir aromalının biraz daha büyük versiyonları olsaydı. Büyük derken hani şöyle büyük boyda, içindeki cipsler de büyük olsa hani daha böyle alır yerdik ama e, ben bunu çok seviyorum. Keşke olsa dediğim gibi, olmasa bile canını yerim ya, çok seviyorum. Ruffles mangal et mi, biftek ve soğan mı? Biftek ve soğan hocam. Sağdaki diyorum ben. Sağdaki çocukluğumuzun ürünü. Çocukken, küçükken çok yerdim abi ya, bu kadar basit. Çerezle popcorn mu, Lay's baharatlı mı? Hocam burada da ee, sağdaki demek istiyorum ya. Çünkü patlamış mısır bir cips olarak geçemez abi. Arkadaşlar en ciddi noktaya geldik. Burada bazıları elenecek, bazıları kalacak. Ben burada Lay's fırında neler, Patos acı baharatlı alırım. Arkadaşlar yiyin. Mutlaka yiyin. Çok güzel bir tadı var ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yiyin abi. Gerçi siz beğenmeyebilirsiniz. Onun aromatik bir tadı var. Değişik. Beğenmezseniz paranız iade falan değil tabii ki de. Ama ya beğenmezseniz beğenmemiş olursunuz. Diyecek bir şey bulamadım. Hocam Doritos yeşil olsa tamam ama Patos olduğu için ben Ruffles ketçap demek istiyorum. Yarı finallerde, şey çeyrek finallerdeyiz şu an.
Ee, sağdaki Cheetos peynir aromalı başka bir şey ya. Pringles barbekü mü? Biftek soğan mı? Ben biraz daha tatlı cipsler seviyorum galiba. Ama arkadaşlar Pringles Türkiye'den çekildi ama şu sağdakini hala bulabiliyorsunuz. Yani ben burada daha sağlıklı bir devam etme şeyi için, bir de ikisinin de tadı güzel de sağdakini diyelim abi. Çünkü güçlü bir rakip sağdaki. Çok güçlü bir rakip sağdaki. Ruffles ketçap mı, Cheetos peynir mi? Oo, ben burada biraz düşünürüm. Hocam Cheetos peynir aromalı güzel. Ama çok zor ya. Yani hakikaten bilemedim ya. Ne desek? Dur gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar. Ya yazı tura atacaktım, para bulamadım ya. Öyle bir baktım da. Arkadaşlar ee, dur bir dakika. Mouse'u hızlı hareket ettirdim. Burada durdu. Ah, tamam ya. Aynen Cheetos peynir aromalı ya. Ben burada çok düşündüm ama. Patos acı baharatlı mı? Cheetos biftek soğan aromalı mı? Hmm, hatırlamaya çalışıyorum. Biftek soğan. Biftek soğan. Çok güzel bir tadı var ya. Cheetos peynir mi? Cheetos biftek soğan mı? Arkadaşlar. Zor. Zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Hakikaten çok zor oğlum bu ya. Yani arkadaşlar, Cheetos peynir diyebilir miyim? Aynen ya. Aynen arkadaşlar. Bunu kazandırdık. Kazanan arkadaşlar, dur. Giriş falan yapma. Dur dur dur. Cheetos peynir aromalısını seçtik. İnsanlar Lay's seçmişler. Pringles seçmişler. Biz arkadaşlar aşağılarda kaldık biraz. Bayağı bir aşağılarda kaldık. Zaten altmış dört tane cips var. altmış dört tane cips var. altmış dört cipsten biz kaçıncıyız? Oha yokuz. <laughs> Oha yok, o kadar da değil, dur. Heh, on dokuzuncuyuz. yüzde bir otuz altılık ihtimal gerçekleşti. Bir sonraki videoda neyi yapsak acaba ya? Her şeyi de yaptık ya. Hepsini yaptık ha. En iyi içecekler yapalım. En iyi içecekler yapalım. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda süper teşekkür özelliği var. Teşekkürler kısmı var. Oradan bana süper teşekkür gönderebilirsiniz. Bağış yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Eyvallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.